Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berca. Bugün yanımda kız bebek Sonic'le birlikte böyle çukurlar var arkadaşlar. Çukurlara gireceğiz de kız bebek Sonic burası niye böyle?
Ana Berca abla bilmiyorum ki. Çok değişik. Acaba içine girsem ışınlanır mıyım?
Dur dur kız bebek Sonic, girme girme. Dur bekle. Belki farklı bir dünyaya falan ışınlanırsın. Kız bebek Sonic. Hayır kız bebek Sonic gideceksin. Gel çık çabuk çık çabuk.
Ana ana ana. Tamam tamam Berca abla öyle şey olmuyormuş. Bakayım buraya. Berca abla bu ne çakma herhalde bak. Ne dur nerede bunlar? Allah Allah potato ana.
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic yok oldu. Bu arada hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Nasılsınız bakalım? Ben bugün çok çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar burada Knuckles var, Tails var. Ortada kim var bilmiyorum. Arkadaşlar lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi Tails'a mı girsek? Ay hayır. Az kalsın gidiyordum diğer dünyaya. Tails'a mı girsek? Buraya mı girsek? Ne oluyor ya? Yoksa arkadaşlar Knuckles'a mı girsek? Bence ilk Knuckles'a girelim. Hadi bakalım. Atlıyorum. Oh tamamdır, bir şey olmadı. Anam balıklar var. Çık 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 çık. Of çok zehirliymiş bu su ya. Kız bebek Sonic'i ne yapacağım ben? Kız bebek Sonic'i nasıl getireceğim buraya ya?
Aa Berca abla.
Ha? Kız bebek Sonic?
Berca abla görüyor musun beni?
Hayır kız bebek Sonic, sadece sesini duyuyorum. Allah Allah. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic burada mısın?
Berca abla sesimi duyuyor musun?
Evet kız bebek Sonic duyuyorum, galiba diğer dünyadasın. Hadi gel bu tarafa ya. Of arkadaşlar kız bebek Sonic nasıl gelecek acaba buraya? Şöyle ben geçeyim bakalım, belki gelir. Kız bebek Sonic gelmezse de arkadaşlar demek ki ölmüştür ya da diğer dünyada takılı kalmıştır. Oy tövbe bismillah. Şöyle hop buraya da geçeceğim. Tamamdır, buradan da geçeceğim. Hop tamam. Hadi ay. Of arkadaşlar bir kalbim kaldı, gördünüz mü? Vallahi bir kalbim kaldı, az kalsın ölecektim. Birazcık bekleyeyim de kalbim de olsun. Arkadaşlar benim kalbim dolarken siz de o sırada lütfen like atar mısınız? Ve de arkadaşlar çok çok az yorum geliyor. Vallahi çok üzülüyorum ya. Lütfen yorumda yapar mısınız arkadaşlar? Hadi şöyle geçiyorum bakalım, canım da doldu. Hop tamamdır geçtim. Tamam. Ne var burada? Hiçbir şey yok burada. Allah Allah. Hiçbir şey yok ki burada. Bakayım. Yo vallahi yok hiçbir şey. Ya ne yapacağım ki ben burada? Bilmiyorum ne yapacağım. Allah Allah, şöyle acaba gizli bir şeyler mi var? Bilmiyorum ki hiç. Aha, şurada ne yazıyor bir dakika. Gizli kapıları bul. Aa, tamam o zaman burada bir yerde gizli bir kapı var. Şöyle eğile eğile gideceğim bakayım, buradan buradan burada mı? Aha buldum, vallahi buldum. Ya tekrar mı aynı yer? Of ya, şöyle yapacağım. Aha vallahi burada da buldum. Ah, bir sesler geliyor arkadaşlar. Bir sesler geliyor, bir şey oluyor.
Ana! Polisten kaçın. Aa!
Kız bebek Sonic ne diyorsun? Gel buradaysan gel kız bebek Sonic, gel gel. Bak burada gizli kapılar var. Gizli kapılardan geçip bilmiyorum bir şey bulacağız herhalde.
Geldim Berca abla geldim geldim.
Anam bu ne kız bebek Sonic, ne yaptın, bunlar ne?
Berca abla bak sana ne getirdim. Yağlı zombi yağlı puk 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 pik pik. Ha tomuş tomuş. Türkçesi aklıma gelmedi. Ha, İngilizim ya ben.
He kız bebek Sonic, Türksün sen, ne İngiliz'i?
Yok İngiliz, yarı İngiliz, yarı Türk'üm ya Berca abla.
He kız bebek sonic salla salla. Bu domuzları ne yapacağız? Ya bize saldırırlarsa? Çekil be şuradan. Allah Allah.
Berca abla baksana arkada traklık var.
Ya kız bebek sonic niye ittirdin ya? Knuckles ne yapıyorsun burada böyle?
Merhaba, hazinemi bul, ışıkları patlat, her şeyi parçala.
Ne diyorsun Knuckles, anlamadım ki dediği şeyi. Kız bebek sonic ne diyor?
Berca abla gel gel, bu al bunu al, bu okla, bu ışıkları böyle yapacağız. Ben bir tane işini yapayım. Hoppala, nasıl da bu ne hoppala hoppala hoppala.
Ya kız bebek sonic sana dememiş ki ya. Hemen yapıyorsun ya. Kız bebek sonic verir misin oku bana?
Ya of ya, al Berca abla annenle sanki yedik.
Ya ben yapacağım ama. Haksızlık yapma kız bebek sonic. Heh tamam şimdi arkadaşlar şuraya atacağım. Çekil önümden de atayım bak. Bak senin yüzünden atamadım kız bebek sonic.
<laughs> Valla Berca abla. <laughs> Yok atamıyorum kız.
Sen önüme geçersen atamam tabii kız bebek sonic. Çekil de şuradan atayım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Şimdi bu sandığı alacağım öyle. Buraya koyacağım. Tamam işte ya niye geçemiyorum? Kız bebek sonic çekilir misin şuradan? Allah Allah. Tamamdır geçtim arkadaşlar. Geriye kalmış kaç tane? 3, 6, 9, 10, 11 tane kalmış değil mi arkadaşlar? Bir tane burada. Ay, aa, buradan direkt sönüyor. Tamam böyle atacağım. Bunu atacağım. Bunu atacağım. Buna da atacağım. Oh tamamdır. Buna da. Hadi hadi. Oh tamam. Buna da. Vallahi bitiyor. Bitiyor bitiyor bitiyor. Buna da. Ya bunun oku niye çıktı? Tamam buraya da. Buraya da bir tane. Buraya da bir tane. Buraya da bir tane. Ya bunlar sönüyor. Eyvah. Heh tamam oluyor oluyor. Oldu vallahi oldu be. Bitirdim kız ve yüksek. Ya kız ve yüksek bu ne böyle? Niye kapadın yolu?
<laughs> Berca abla çıkamayasın diye sana tuzak koydum.
Bak ya kız bebek sonic açar mısın? Ben buradan çıkamam. Şöyle yapsam böyle hop hop. Haha. Ya nasıl geçtim ama gördün mü sen?
Ana Berca abla ama sen hile yaptın ya, hile hile.
Yo hile falan yapmadım. Evet knuckles hazinemiz nerede?
Ben birazcık sizi kandırmıştım.
Ya of ya bu gerçek knuckles değil galiba kız bebek sonic. Kaç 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 kaç. Çıkmamız lazım buradan. Kız bebek sonic şu yerleri kırar mısın? Yerleri kır da çıkalım buradan. Ya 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 çekil. Al şu domuzu da ya. Allah Allah işime bir bela açıyorsun hep. Al şunu kız bebek sonic al şunu al.
Ana Berca abla ölmüyor da bu. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sen getirdin bunu. Şu yerleri kır da çıkalım bari.
Berca abla hoppala şunun kafasına hemencik hop hop Berca abla. Tamamdır. Berca abla ana.
Ya kız bebek sonic ya. Beni de düşürdün. Heh tamam çıktım. Hadi gel şuraları kır da çıkalım.
Hemen Berca abla geliyorum, hadi bakalım çıkalım buradan. Hoppala cuppala hoppala cuppala. Buradan ne buraya Berca abla. Tamam hadi Berca abla ben çıktım, sen de gel bakalım buradan. Tamam buradan da hemen şu duvarları kırıyorum Berca abla. Aa bu taraf mıydı? Ana yanlış tarafmış, sağ taraf mı? Ha bu taraf, tamam tamam Berca abla. Gel bakalım Berca abla buradan buraya. Domuzları vurma sakın Berca abla, yoksa onlar seni yiyebilir.
Ya kız bebek sonic niye bu kadar çok domuz getirdin ya. Ya çekilin şuradan. Allah Allah. Geçmem lazım. Oh tamam geçtim arkadaşlar. Hepsi kız bebek Sonic'in peşine takılmış. Baksanıza şunlara. Şöyle vursam kız bebek Sonic'in domuzlarına. Ya bütün oklarım bitmiş ya. Çekilin domuzlar, çekilin. Neyse arkadaşlar hadi yukarıya çıkalım bakalım. Yukarı çıkalım da diğerlerine girelim. Evet arkadaşlar geldik bakalım. Şimdi sırada Tails var ve de bilmediğimiz bir tane karakter var arkadaşlar. Şimdi buradaki nether portalına doğru mu girsek? Bakayım aşağıya. Vallahi aşağıda da nether var gibi. Yoksa arkadaşlar Tails'a mı girsek? Bilemedim ki ya. Kız bebek Sonic hangisine girelim?
Berca abla bence mola girelim mola. Hadi bakalım hoppala.
Ya tamam hadi girelim bakalım. Hop geldim. Tamamdır. Açalım bakalım kapıyı. Tamam şöyle geçeyim bakayım kız bebek Sonic bir çekil. He tamamdır. Buradan geçeceğiz. Buradan geçeceğiz. Anam! Tövbe bismillah. Kız bebek Sonic al şunu başımdan al. Kılıcım yok. Kız bebek Sonic neredesin? Aa, eyvah arkadaşlar. Vuruyorlar bunlar bana. Kız bebek Sonic neredesin? Girişin oraya gel kız bebek Sonic lütfen.
Berca abla geliyorum geliyorum hemen geliyorum. Geldim Berca abla. Hadi bakalım aç bakayım kapıyı. Şimdi Sonic'leri öldürme vakti.
Kız bebek Sonic düzgün konuş. Hadi şunları öldür de çıkayım şuradan ya. Heh, teşekkürler. Kılıç için de çok teşekkür ederim.
Hadi Berca abla gel gel. Şunlar bir sürü var. Bunları öldürek. Ay ay Berca abla domuzuma vurma ya. Ya ne vurma ya Berca abla ya. Domuzuma niye vuruyorsun ya? Bak o yüzden sana saldırdı onlar.
Ya tamam kız bebek Sonic ne olacak? Zaten bir işe yaradıkları yok. Sadece bizi takip ediyorlar. Fazlalık bunlar, fazlalık.
Ya Berca abla ya. Of ya. Çekil ya. Git buradan.
Tamam kız bebek Sonic ya vurmam daha da. Al bakalım burada da Sonic var. Bunun da kafasına vuralım şöyle arkadaşlar. Al bakalım Sonic. Sonic Exe. Sizin burada ne işiniz var? Sonic Exe'ler varsa eğer arkadaşlar kötü bir şey vardır burada kesin. Al bakalım al bakalım. Ya ölmüyor da ya. Tamamdır burada var mı? Ya burada da Sonic Exe var ya. Kız bebek Sonic yardıma gelir misin?
Geliyorum Berca abla. Hemencik onların kafasına silahla vuracağım onlara.
Tamam hadi gel de vur şunlara. Heh, tamam buradaki de öldü arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ya yine yolu kapamış ya. Kız bebek Sonic niye yolları kapıyorsun?
Berca abla sana tuzak yaptım geleme diye.
Ya ben ne yaptım sana? Al bakayım o zaman senin kafana. Gel bakayım gel gel buraya. Sen benden kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Hey Berca abla hemencik duş alayım. Oh mis mis mis.
Ana Sonic var kız bebek Sonic. Gel gel bak Sonic var burada.
Ana Berca abla bir saniye hemencik duşumu alayım dur bir dakika.
Tamam hadi duşunu al bakalım. Sonic merhaba dostum nasılsın? Ha? Sonic? Allah Allah. Kız bebek Sonic şunun gözlerine bak.
Ana bu benim Sonic amcam değil ki Berca abla.
Bence de kız bebek Sonic. Gözleri çok korkunç.
Berca abla çabuk gel.
Ne oldu kız bebek Sonic? Ana gerçekten de maket valla. Sonic Exe var orada. Çekil bakayım ne varmış sandıkta. Kılıç var bir tek.
Berca abla istedim boşama.
Ne Maşa mı?
Berca abla yardım edin beni buraya kapadı o kötü şey. Lütfen yardım edin bana.
Geliyoruz Maşa geliyoruz geliyoruz. Arkadaşlar ya ne kadar bozucu bir yer. Maşa hani yok burada kız bebek Sonic.
Annem Berca abla buradayım aşağı. Ya Berca abla ya. Beni bu Sonic'ler kaçırdı. Kötü Sonic bunlar. Kötü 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 Sonic bunlar. Ondan sonra getirdi beni buraya kapadı.
Ya Maşa hadi gel çıkalım kız bebek Sonic. Şu canlanmadan bir şey olmadan. Maşa hadi sen de gel de çıkalım buradan ya. Kız bebek Sonic hadi bakalım çıkalım da şuradan. Ya yine kapadı buraları arkadaşlar. Kız bebek Sonic deli edecek bugün beni. Ya kız bebek Sonic açsana şuraları. Allah Allah. Niye kapıyorsun ya?
<laughs> Berca abla öyle hoşuma gidiyor. <laughs>
Ya bak ya. Kız bebek Sonic açar mısın, çıkalım şuradan.
Tamam Berca abla hadi açıyorum.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Gidelim de Tails'a da girelim bakalım. Tails'ta ne varmış? Evet arkadaşlar geldik bakalım. Şimdi sırada Tails var. Tails'a da gireceğiz. Başka da kimse kalmıyor zaten arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop atladım direkt. Hoppala tamamdır. Buradan da buraya geçeceğiz bakalım. Ne var burada? Aha parkur var arkadaşlar. Hadi bakalım parkuru yapalım şöyle. Buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Ay ay düştüm. Oh tamam düşmedim. Buradan da buraya geçeceğim. Buradan da hoppala buraya geçeceğim. Buradan da hop buraya, hop buraya. Aa ya ama ben buradan nasıl çıkacağım ki? Bakayım buradan buraya hop tamamdır. Buradan da hop buraya, hop buraya. Tamam şimdi buradan nasıl geçeceğim onu düşünmem lazım. Şöyle aşağı bir tane blok koyabilir miyim? Şu merdiveni kırıp da koysam arkadaşlar. Kız yüksek gel gel. Bak şurada ne var? Bak parkur var burada. Tamam buradan buraya hop tamamdır. Tamam şöyle shift bassam arkadaşlar. Tamam buradan da buraya hayır. Ya yine düştüm. Kız büyük geçemiyorum ben oradan.
<laughs> Berca abla geçemiyorum valla noobçu noob.
He, görürüz kim noob şimdi. Sanki sen yapabileceksin de. Şöyle geçeyim bakalım arkadaşlar. Kız bebek Sonic de zaten kendince yapmaya <laughs> çalışıyor. Şöyle çıkalım bakalım. Hop tamamdır. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam hoppala. Ay yine düştüm ya. Neyse şuradan şöyle. Buradan böyle. Hop tamamdır. Hop tutunmam lazım. Ah be gene düştüm. Buradan da buraya. Hoppala. Şu elimdeki bloğu bırakayım da bana galiba ağırlık oluyor arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Hop tamamdır. Buradan buraya. Tamam şimdi buradan karşıya geçeceğim. Hoppala. Tamam buradan da geçtim. Şimdi buradan şöyle geçeceğim. Ay ay düşmemem lazım. Tamamdır. Buradan da düşmedim arkadaşlar. Şöyle yine tutundum. Hop buradan da tutunmam lazım. Hoppala. Aa böyle yapayım işte. Tamamdır. Buradan da şuraya ineceğiz arkadaşlar. Tamam buraya kadar geldim. Buradan buraya. Of son anda vallahi arkadaşlar <laughs> düşüyordum. Ay ya düştüm ya. Tamamdır. O zaman arkadaşlar şöyle kaldığım yerden yapacağım. Buraya bunu koyarım. Buradan da hoppala şuraya hop. Ya çıkamıyorum. Kız ve yüksek bir tane bloğun var şuraya koyar mısın?
Geliyorum Berca abla koyayım. Geldim bakalım Berca abla. Hemencik buraya bloğunu da koyayım. Tamam değil. Hadi gel Berca abla çık bakalım. Hoppala tamam değil. Hoppala buradan buraya buradan buraya. Hop Berca abla buradan da böyle zıplayacağız.
Tamam da kız ve yüksek <laughs> yapamıyor musun da? Ay Düştüm. Ay ne oluyor be? Oo, vay canına arkadaşlar. Slime'lar bayağı bir zıplatıyormuş. Şöyle atlayacağım. Tamam buradan ah be ya yine düştüm ya. Bir dakika. Heh tamam buradan buraya. Buradan hoppala hoppala. Buradan da şöyle geçeceğim. Hop tutunmam lazım. Ya kız bebek Sonic burada buraya niye blok koymadın? Oraya o kadar bir sürü blok koydun.
Berca abla bir saniye oraya da koyayım da hemencik ya. Hop tamam diye Berca abla. Vay canına. Berca abla nasıl zıpladın sen öyle?
Ya ne sandın, zıplarım ben öyle. Buradan da buraya zıplayacağız. Aa arkadaşlar ben anlamadım ki. Bu slime'lar bayağı bir zıplatıyor beni. Düşürüyor sonrasında da. Şöyle geçeceğim. Hatta arkadaşlar bakın ne yapacağım ben şimdi. Kız bebek Sonic bak nereye kadar geldim ben.
Ona Berca abla sen ne ara geldin?
<laughs> Arkadaşlar çaktırmayın valla arkadan geldim geçtim. Kız bebek Sonic'in haberi yok. Şöyle geçeyim. Hop buradan buraya. Buradan nasıl atlayacağım şimdi kız bebek Sonic?
Berca abla o slime'a gel. Slime'ı attı oraya.
Tamamdır bir dakika arkadaşlar. Şöyle atlayacağım. Hoppala. Hop. 1, 2, 2 defa zıplayamayayım. Hop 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 hop. Hoppala. Vallahi zıpladım arkadaşlar. Tamamdır. Buradan da şöyle geçeceğim. Kız bebek Sonic yol yapmış zaten buraya. Buradan buraya hoppala. Tamamdır. Hop hop. Oy kız bebek Sonic gel gel. Yüzelim bari gerisinde. Oy kız bebek Sonic yavaş olsana. Allah Allah kafama niye vuruyorsun?
<laughs> Berca abla çok komiksin.
Bak ya. Tamamdır. Buradan hoppala buraya buraya buraya. Evet. Ya ne bitmez bir parkur bu ya. Heh geldik. Tails nasılsın?
<laughs>
Ha? Kız bebek Sonic bu penceredeki adamın sesi değil mi? Kız bebek Sonic penceredeki adamın sesi. Vallahi iyi yaptın, onun kafasına vurdun değil mi?
He Berca abla kafesine vurdum valla pencerede adamı şeyi. Şifre de 99 da alaka Berca abla.
Nasıl yani? Sen nereden biliyorsun ki şifreyi kız bebek Sonic?
Berca abla arkada yazıyor diye tabelada.
Allah Allah ben görmedim ki arkadaki tabelayı. Neyse arkadaşlar vallahi bir sürü elmasımız oldu. Hazine varmış. Tails'e geçtik arkadaşlar. Vallahi bitti. Hepsini aldık. Ama hep kötü karakterler varmış. Tails de Tails değildi. Sanki penceredeki adam kaçmış gibiydi işte. Neyse arkadaşlar bugün de bu videonun sonuna gelelim burada. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin ve bay bay.